Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Aa, değil mi? Kötü giriş oldu ya. Değil mi? Çok garip oldu. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisindir. Arkadaşlar böyle nasıl başladığımı sorarsanız kusura bakmayın. Video kaydını başlatmamışım.
Senin kafanı sikeyim.
Kusura bakmayın. Tamam mı? Hani ben ilk videomda demiştim işte, emin olun ki ben işte örnek vereyim 2 gün boyunca üst üste video atmasamsa işte ölmüşümdür falan filan. Ne bileyim. Yok, ölmedim, yaşıyorum ama birkaç nedenden dolayı atamadım. Kusura bakmayın ama onu bir arttıralım. Bence bir hafta. Bir hafta içinde emin olun ki video atmazsam zaten garanti ölmüşüm. Şöyle hızlıca bir başlayalım. Size lootumu da göstereyim. Bunları buldum. Videoyu başlatamadım birkaç nedenden dolayı. Tamam mı? Şimdi ilk öncelikle kusura bakmayın. Tamam mı? Atamadım. İşte birkaç nedenden dolayı. Yani o yüzden atamadım. Hem evde de fazla olamadım. Video çıkarttım hatta bir tane ama işte kötü bir maça çevirdim onu. Kusura bakmayın.
Yeter lan yeter! Yeter!
Bugün otomatik eşleşmeyi açıp gireyim dedim. İşte bunlar geldi. Şimdi diyeceksiniz bunlar senin neyin? Yok, bunlar benim hiçbir şeyim. Yani şimdi bu maç güzel bir maç yapmaya çalışacağım. Tamam mı? İşte şuraları bir lootlasam, güzel bir M4 varsa bebek gibi olacak da dur. O zaman bu UMP mermileri bırakalım. Bir dakika. Kendimize şöyle bir M4 Scar bulalım. Onlardan da sonra bir tane M416'ya geçeriz. Şöyle bu çantada dolu. Şöyle bunlarda ne var? Tamam. Şöyle atlı. Bu arada kombinim nasıl? Böyle. İşte şöyle dur, hızlıca girelim. Şöyle go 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 go. Bu arada arkadaşlar mikrofon sesi nasıl, iyi mi yani?
Şu an yani sesim çok mu yakın mikrofona? Lütfen ama yorumlara belirtin arkadaşlar. Videoyu da beğenin, abone de olun. Hiçbiriniz yapmıyorsunuz. Ben o videoyu boşuna mı koyuyorum, süs olarak mı koyuyorum? Hani ben bir video için anca uğraşıyorum, siz biliyor musunuz yani? Yani yapmayanların da canı sağ olsun diyeceğim. Yani hiç izleyenimiz <laughs> olmasa da. <laughs>
Aga be.
Aga be. Ha, buraya girdik değil mi? Şöyle hızlıca kendime şuradan bir iki bir şey alıp gideceğim. Şimdi kaç liramız var? Tam bir tane M4 çak bize oradan. Geriye kaldı. Tamam bir dakika. Bir tane daha. Tamam. Gülüm sen o M4'ü ver bana. Şöyle bir dakika, çanta açmıyor. Birazcık küçük yapmışım. Şunu da at. Aga her ikisi de 50 mermi. Herhalde bu maç yanabilir. Dur, videodan önce şu evleri birisine şey bırakmıştım. 7.62 gereksiz diye. Dur hızlıca şöyle bir bakacağım. Hadi inşallah tek de buluruz. Lan, bir açsana. İkinci katına falan bırakmıştım. Şuralarına. Hayır, bunda değil. Şöyle hızlıca şu üstte de bakalım. Lan hadi be. Şöyle hoppa. Hadi be kanks. Planör. Nereden geçiyor lan bu? Bizim iki numara mı kullanıyor lan? Ha evet. Ulan oradan buraya nasıl geliyor lan sesi onca? Sesi arttırılmış. Buralara bakmış mıydım ya? Dur, buna bakmamıştım da. Şöyle hızlıca bir göz gezdirelim. Burayı hızlandırırım.
Yes, sonunda. Alamıyorum. Çantamda yer yok. Niye yer yok? He? PUBG açıklasana bana. Açıklasana. Bir dakika şu bir fullleyeyim. Şöyle hızlıca basalım. Bir dakika şöyle bir tane toplayayım. Tamam. Lan yine mi alamıyoruz be gülüm? Neyse bunca yeter. Şöyle hızlıca arabaya hızlıca şöyle jet hızında gidelim. Arkadaşlar bu arada ne tür içerik çekmemi istiyorsunuz yazın. Tamam mı? Bana söyleyin, ben çekerim. Siz tek isteyin. Ulan. Tamam mı? Bana söyleyin.
Yeter lan yeter! Yeter!
Siz oturun. Tamam mı? Yarım saat bekleyin. Saniyesinde video geliyor. Şöyle hızlıca gidelim. Bu arada hiç işleşim yok. Ben her YouTuber gibi değilim arkadaşlar. Özür dilerim. Ama bir yandan da iyi oynuyorum. Ama güzel maçlarda çıkarıyorum. Ve güzel liglerdeyim şu an. Burada adam mı var lan? 4 numara. Şu numara ne biçim geldi be? Her yiğidin bir gelişi vardır.
Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Burada bir şey yok. Adam da yok. Bir dakika, tuşları şaşırdım. <laughs> Videodayım diye herhalde heyecanlanıyorum. <laughs> Dürbüne ihtiyacım var ya. Şuradan çıkar mı? Burayı hızlıca bir lootlayalım. Araba. Araba sesi duydum ama. Buggy hatta. Neyse biz devam edelim. Ulan ne atayım buradan?
Buradan da çıkmadı. Yapacak bir şey yok o zaman. Dur şuna geçeyim. Ulan ona da baktım. Yok. Hiçbir yerde dürbün yok be aga. Market. Para 5 lira lazım. Neyse artık ne yapacağım ki bu saatten sonra. <laughs> Allah'ım yarabbim çıldıracağım. Orada bir araç. O spam mı yoksa adam mı koydu? Şöyle hızlıca gidelim. Adam yok mu ulan bir yerde ya? Dur neyse şuraya bakayım. Şu McLaren'dan güzel şeyler veriyor ya. Ulan bakmışlar be. M24 de var. Ama almam bu saatten sonra çünkü şimdi hem son alan konuşamayayım. Bir dakika. Drop atıyor gördüm. Bana bak hem bir yandan çanta lazım. Neyse. Gidelim şöyle hızlıca bir drop'a. Arkadaşlar şimdiden bak biliyorum bir şeyler yapamasam da siz bir videoyu beğenin, abone olun. Ben yine emek veriyorum. Siz yaparsınız, ben güveniyorum. Tamam mı? Lütfen abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Ha bak bildirimleri de açın. O çan şeyini yani herkesten önce şey olun, haberdar. Belki çekiliş yaparsamsa belki abone olunca ilk sen şey katılırsın, belki sana çıkabilir. Bir dakika şunu şuraya ya park et. Şimdi neredesiniz siz? Az önce tepemde uçuyordunuz. Ulan haritada gördüm lan sizi.
Hadi be dostum. Yok. Neyse gidelim. Bir dakika. Tamam. Şöyle hızlıca ilerleyelim. 2 numara adam öldürdü. Helal olsun. Şimdi kanka ben beleşçiyimdir diyecektim. Adam varmış yanımda. Kaç amına koyayım. Lan ne diyorum ya? <laughs> Pardon arkadaşlar. Bir anlık böyle ağızdan kaçıverdi. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Böyle şuradan şurada dur şöyle koyayım da. Bu arada 3-4 kişiydiler. Garanti. Şurada sargı vardı aynen. Bunu almalıyım bir dakika. Şöyle hızlıca şunları bir at. Al şunu bir dakika. Şunu bir basayım artık bence de. Küçükken ne küçüğü diyorum lan. Eskiden şu adrenalin çok büyük bir şey sanıyordum. <laughs> Bir dakika şundan yerlerini değiştir. Tamam. Şuradaki eve mi geçsem? Bir dakika şöyle hızlıca bir şeye bakmam gerekiyor. Şöyle yüklüğümüzü değişelim arkadaşlar. Skan var. Şu, dur ya da şurada yapalım. Abo kastı, tamam adam var. Aynen savaştayken girmiyor. Ulan bir dürbünsüzlük. Nelere bak nelere. Bu arada son 13 kişi bu alanda. Bir tık az gibi ama benim hiç biraz zorlayabilir benim. Adamların dürbünleri var çünkü. Şöyle bir dakika şöyle görsem açıkta spreyleyeceğim.
Alanı bana vermeyeceğini biliyorum. Şöyle gitsem gitsem. Şuradaki evlere gideyim diyeceğim de kesin orada adam var. Şuradaki nere oluyor? Orada adam. Aynen orada araba gidiyor. Benden önce kaptılar ya. İşte arkadaşlar hızlı olmayınca böyle oluyor. Nerede lan bunlar? Herhalde öldük. Aynen. Benim ağzımdan bir kez laf çıkar ve doğru. Evet. Artı 23 hiç leşim yok. Kötü bir maçtı. Kusura bakmayın şimdiden. Yani fazla bir şey yapamıyorum ama güzel maçlar çıkarıyorum. Yani keşke bak videodan olmadan önce güzel maçlar yapıyordum. Ama niye böyle oluyor bilmiyorum. Abi bu adamlar çok iyiymiş lan. Ama aslında bir vs 1 gelsin göreceğim. Nasıl ya? Yapma. Neyse canımız sağ olsun. Sıkıntı değil. Evet yine bir varsa yoksa güzel bir maç çıkarttık mı? Hayır. Neyse güzel oynadık. Hasarım 21. Hiç leşim yok. Güzel artı verdi. Az 4'üm. Evet. Şöyle dur hızlıca lobiye geçelim. Evet arkadaşlar şimdi abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Tamam mı? Abone olunca da bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Videolardan ilk siz haberdar olun. Sizi çok seviyorum. Tamam mı? Görüşürüz. Bay bay.